Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ömür uzamaz. Kısalmaz. Ömür bereketlenir. Feizlenir. Uzamıştan daha fazla iş görür sahibi. Ya da ömrün bereketi gider. Zamanın bereketi gider. Başkasının bir yılda yaptığını üç yılda, dört yılda yapamaz. Önemli olan iş yapıp gitmek gereken bir dünyadayız biz. Bu işi yapmak kapasitemiz bizim artar veya azalır, bereketlenir veya bereketi gider. Bu olur. Ama 3 yıl artıp 3 yıl 1 dakika olmaz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.